Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Modern Combat oynamayacağız bu sefer. Bu sefer Contrakiller oynayacağız. Contrakiller oynayalım. Bir tane daha video çekmiştim, o boka gitti. Boşa gitmedi. Böyle kayıt depolama yeterli öyle bir şeyler dedi işte. Her neyse, biz ne de devam edelim Contrakiller'ımıza. Böyle iki tane üç tane oyun gelecek. Birisi yok, dört dört. Bir Minecraft olacak arkadaşlar. Bir de Modern Combat Blackout olacak. Bir de Contrakiller. Bir de Clash of Clans olacak. Onları da izlemeyi unutmayın. Büyük ihtimalle hepsini göndermiştim ben. Ama Clash of Clans'la Minecraft birleşik gelecek yani, onu da söyleyeyim. Contrakiller ile Modern Combat ayrı gelecek ve hesap ekle diyor. Sinan Santos mu ekleyelim? Şunu ekleyelim. Tamam diyelim. Bili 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 bili. Yeni allow de. Tamam. Burada Contrakiller Sniper. Login in. Tamam. Biz burada hoş geldin Sinan Tural. Aynen bak, Sinan Tural hesabı. Gördüğünüz gibi. O hesabımdan şey yapıyorum zaten. Artık Kenan Tural hesabımı da şey zaten o benim babamın hesabıydı. Ondan yüklüyorum videolarımı. O yüzden onu da like ve abone olmayı unutmayın. Onu da söyleyeyim. Hadi bu da açılsın. Loading bir şey bir şey. %90. Bekleyelim azıcık. Ben bu arada hala eski terliklerimle duruyorum. Şu anda düzenleyeyim kendim. Of. Of, düzenliyorum şu anda kendim. Biraz ses çıkmış olabilir ama pardon yani, yapacak bir şey yok. Videolarda böyle geri zekalılıklar olabilir ama. At şu terlikleri. Tamam. Attım terliklerimi. Bir şey ah al işte. Benim şey yetmeyecek. Yok, yetecek büyük ihtimalle de. Tamam. Ara ara böyle videolar çekeceğiz arkadaşlar sizlerle birlikte. Ay. Contrakiller Sniper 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 Sniper. Açılsın artık, açılsın. Ay. Açılır büyük ihtimalle. Vili vili vili. Videonun yarısı buna gitti şu anda. Farkında mısınız? Birinci bölümü zaten çekip bırakacağım. Yükleyeceğim, sonra uyuyacağım. Aslında yok, uyumayacağım. Vili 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 vili. Hadi lan 128. Ya yuh, tamam bitsin. Heh. Bitti mi? Ah, sinir oldum ama. Videonun yarısı şu anda buna gitti. Farkında mısınız yani? 2 dakika oldu ama anasını. 4 dakika yok. 6 dakika yapmayacağıma göre. Şu anda 3. dakikaya geldik. Neyse ya. Matematiğime de. Böyle tutacakmışız, tamam. Ben tuttum bu arada. Vili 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 vili.
Bu arada kamerayı Mobizen'den çekiyorum. Biraz kalitesiz olabilir ama yine de seviyorum Mobizen'den çekmeyi, o yüzden. Başka record şeyleri varsa onları da söyleyeyim, ben indiririm abi. Onlar da güzel çekiliyorsa. Diyor YouTube, you what all your refuge just like the over that bir şey bir şey bir şey bir şey, tamam. Bu da bu da bu da konuşuyor. Samsun ya. Şöyle. Tamam abi ya. Bak. Soktuk. Eğil. Başka kim var? Şu mal var. Seni görmedik mi? Yarram. Şunu da görelim. Bu ne lan? Hele hareket etmesene lan. Hareketli sokuk. İn lan. Hayır, ben seni yaradım. Bana vurma. Surprise motherfucker. Ne soktum be. <laughs> Adam. Tamam. Yok lan, birinci bölüm bu kadar kısa mıydı? Geç. Oğlum bir tane daha oynayalım. Öyle bitireyim o zaman. Öyle olsun. Bu kadar kolaysa 15 dakika olduğuna göre ben 3 tane bölüm oynarım. Her gün 3 tane bölüm. Oh, biter yani. Bölüm şeyse bitmez ama. Tamam, ne diyor? Store. Recurrent. Ne demeye çalışıyor bu anasını? Al şundan bakalım. Tamam, bundan aldık. Yükselt. Ben bundan bir tane yükseltmek istiyorum. Ya yükseltme ya, istemiyorum, al ya. Assault Guns. Ve 5 dakika olmuş. Zamanlara çok önem veriyorum. Öyle bir insanımdır yani. Zamanın önemli yani bana göre. Neyse. Abi adamın tipe baksana ya. Şu zırhlar bende olsa var ya, dışarıda deli gibi aa diye dolaşırım. Hadi bana vursanız derim ama yine de ölürüm yani ben. Ben çünkü çocuğum. 12 yaşına geldim. 12 yaşına geldiğinde çocuk mu oluyorsun? Olmuyorsun. Olmuyorsun ya. Aslında 12 yaşında değilim ama yani 12 yaşına yaklaşık bir yaşındayım yani. 10 yaşında olsam bile 12 yaşına göre şey yapabilirim yani. Neyse şuraya bir gidelim. Hı. Hop. Sokum ben. Çık yukarı bebek. Uçamadı kuş şimdi. Bir de tam boynu ağrıyormuş malın. Ben vurmadım lan, ben burada değilim. Ben burada değilim. Yani sen neden bana sıkıyorsun? Ben burada değilim. Lan ananın nikahı ya. Gel lan sen. Sokuk bebek. Lan sana var ya.
Tam çükünden. Çük prosu. Hı. Bu arada hareketlendirme yokmuş. Onun için biraz kötü ama. Sevdim yani. Hop, saklan bebek. Hayır, ben burada yokum. Ben burada yok. Bir de bak tam dibime gelip sıkıyor. Mal. Ya headshot vurmak ananın. Ya bak headshot yaptım da. Çok ben sen. Ya bir öl, bir öl ya, bir öl. Yes, kazandım. Ya 6. dakikaya gelmişiz daha doğrusu 7. Tamam. Ben bir burada videoyu durdursam, tam durdurayım ve geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrar geldim, bir sorunla karşılaştım. Onu hemen şey yaptım, şimdi düzelttim ve geldim. Tabletimin şarjı bitmişti. Ya şarjı bitmedi de çok azalmıştı onun için. Zaten ben şarjlı oynadığım için onun şarjı var. Ops, bir bakalım şurada ne demişler. Yüklemesi tamamlandı. Modern Combat Black Ops. Bak şurada yazıyor ya işte. Onu izlemeyi unutmayın. Ve like atmayı. Kanalıma zaten abone olmayı 1000 kere söyledim. Birliklerin savaşı hazırmış. Clash of Clans oynadığım için. Şimdi bakalım ben buradan sniper'ı iyi yaparım, ben söyleyeyim onu da. Hop, şimdi bakalım şu mallara. Hay saçına yediklerim ya. Bu saç ya, senin saçını hiç beğenmedim. Beni görmedin değil mi? Beni nasıl görebiliyorsun Allah aşkına ya? Bana pusu kurmuşlar gerizekalı. Yok. Teyzene sokar teyzene. Neredesin lan? Çık lan yerinden. Saçına sakalını. Oha. Bir de o bu kadar kolay mıydı? Bir ana yerimize geçelim de hemen. Victory. Jericho. Tamam. Öldürdük yani en iyisi. Bak fla level up. Süper. İki tane de gold'umuz olmuş. İyi yani, iyi ilerliyoruz bence bana göre. Bu arada burnumu elledim. Kaşındı biraz. Ay, content. Evet, weapon. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu bitiriyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi veya beğenmediyseniz yine beğenmeyi ama kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın beyler. Bye bye.